Kıskançlık, dışarıdan küçük bir kıvılcım gibi görünse de, insan ilişkilerini derin bir şekilde etkileyen güçlü bir duygudur. Fark edilmezse bir zehir gibi yayılır ve ilişkileri zayıflatır. Stoacı filozoflar, kıskançlığın etkilerini anlamanın ve ona karşı koymanın yollarını bizlere gösteriyor. Bu videoda kıskançlığı ve yanlışlığı tanımanın on üç stoacı yolunu derinlemesine inceleyeceğiz. Bir gözlemlerine güven. Stoacı felsefenin temel taşlarından biri dış dünyayı dikkatle gözlemlemektir. İnsanlar genellikle kıskançlıklarını doğrudan ifade etmezler. Bu duygu küçümseyici bakışlar, alaycı sözler ve dolaylı davranışlarla kendini gösterir. Bu küçük işaretleri gözlemlemek, kıskançlığı tanımanın ilk adımıdır. MarcusAurelius, her zaman çevremizde olup bitenlere duyarlı olmamızı, insanların gerçek niyetlerini anlamamız gerektiğini söyler. Gözlem yeteneği, Stoacılığın insan davranışlarını anlamadaki temel öğretilerinden biridir. Başkalarının tavırlarını iyi anla. Kıskançlık, çoğu zaman fark edemediğimiz incelikli tavırlarla kendini gösterir. Bir kişi sürekli başarılarınıza karşı küçümseyici tavır sergiliyorsa, bu kişinin kıskançlık beslediğini anlayabilirsiniz. Stoacı filozoflar, insanların dışsal tepkilerine çok fazla takılmamayı ve bu tür tavırları analiz ederek karşı tarafın gerçek duygularını anlamayı önerir. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendi hayatınızı ve karakterinizi başkalarının tavırlarına göre şekillendirmeyin. İlginin kaynağını değerlendir. Başkalarının sizin hatalarınıza olan aşırı ilgisi, kıskançlığın bir başka güçlü işaretidir. Bu kişiler başarılarınıza değil, başarısızlıklarınıza odaklanırlar. Sürekli sizin zayıflıklarınıza dikkat çeken bir kişi, içten içe kıskançlık besliyor olabilir. Stoacılık bu eleştirilerle başa çıkmanın ve onları kişisel almamanın önemini vurgular. Kendinize güvenin ve başkalarını bir fırsat olarak görün, ancak bunlara kapılmayın. dört. Sürekli rekabet hissi, kıskançlık sürekli bir rekabet duygusu doğurur. Eğer birisi sizinle sürekli yarış halindeyse, bu kıskançlığın en belirgin işaretlerinden biridir. Stoacılara göre hayat bir yarış değildir. MarcusAurelius, başarı ve mutluluğun başkalarıyla değil, kendi içsel dünyamızla olan yarışımızda saklı olduğunu söyler. Başarılarınıza güvenin ve başkalarının rekabetine kapılmadan kendi yolunuza odaklanın. beş. Olumsuz dedikodular. Stoacılar dedikoduların ve söylentilerin ruhu kirleten zararlı etmenler olduğunu belirtir. Eğer birisi arkanızdan kötü konuşuyor, yanlış bilgi yayıyor veya sizi itibarsızlaştırmaya çalışıyorsa, bu kıskançlığın açık bir göstergesidir. Dedikoduların zehirine kapılmadan kendinizi bu tür insanlardan uzak tutmak, stoacı bir yaşamın önemli bir parçasıdır. Dedikoduya kulak asmayın, içsel huzurunuzu koruyarak bu olumsuzluklardan sıyrılın. Altın, başkalarının iltifatlarına tepki verme şekli.
Kıskanç kişilerin size yapılan iltifatlara karşı tepkileri, onların kıskançlığını açık eder. Birisi sizin başarılarınıza karşı olumsuz veya kayıtsız kalıyorsa, bu kişi genellikle içten içe kıskançlık besliyor olabilir. Stoacılık, başkalarının tepkilerine fazla önem vermemeyi, övgülerin de eleştiriler gibi geçici olduğunu hatırlatır. Bu tür durumlarda soğukkanlı kalın ve dış etkilerden bağımsız bir içsel denge kurun. yedi. Yardımcı olmaktan kaçınma. Başkalarına yardım etmek, erdemli bir yaşamın temel taşlarından biridir. Stoacı filozoflar, gerçek dostların ve erdemli insanların yardım etmeye her zaman istekli olduğunu belirtir. Eğer birisi size yardım etmekten kaçınıyor, desteğini esirgiyorsa, bu durum kıskançlığın bir göstergesi olabilir. Yardımseverlik, kıskançlıkla çelişir. Bu tür kişilerden fazla beklentiye girmeden kendi yolunuzda ilerlemeye devam edin. sekiz. Kendilerini sizinle kıyaslamaları. Kıskanç insanlar sürekli olarak başkalarıyla kendilerini kıyaslama eğilimindedirler. Başarılarınızı küçümseyen ya da kendilerini sürekli sizin üzerinize çıkarmaya çalışan kişiler, kıskançlığın tuzağına düşmüş olabilirler. Stoacı öğretiye göre asıl kıyaslama başkalarıyla değil, kendi geçmiş halinizle olmalıdır. Kendinizi geliştirmeye odaklanın ve başkalarının kıyaslamalarını görmezden gelin. dokuz. Sahte destek. Bazı insanlar kıskançlıklarını gizlemek için size sahte bir destek sunarlar. Yüzeyde dostça davranışlar sergileyebilirler. Ancak derinlerde sizin başarılarınızı sabote etmeye çalışabilirler. Stoacılar bu gibi sahte ilişkileri anlamak için derin bir farkındalık ve sezgi geliştirmeyi öğütler. Gerçek dostlar ve sahte dostlar arasındaki farkı anlamak, stoacılığın önemli bir öğretisidir. on. Başarınızı küçümsemeleri. Kıskanç insanlar başkalarının başarılarını küçümseme eğilimindedirler. Eğer birisi başarılarınızı sürekli küçümsüyor ve önemsiz gösteriyorsa, bu kıskançlığın açık bir işaretidir. Stoacılar, bu tür küçümsemelere karşı güçlü durmayı ve kendi içsel başarılarınıza odaklanmayı öğütler. Dış dünyadaki başarılar geçicidir. Önemli olan içsel gelişiminiz ve kendi erdemlerinizdir. on bir. Yüzeysel yakınlık. Kıskanç kişiler size yüzeysel bir şekilde yakın olabilirler ancak derin bir bağ kurmak istemezler. Bu yüzeysel ilişkiler samimi dostlukların yerini alamaz. Stoacı filozoflar, gerçek ilişkilerin dürüstlük ve samimiyet üzerine kurulması gerektiğini vurgular. Sığ ilişkilerle vakit kaybetmek yerine gerçek dostluklara odaklanın. on iki. Başarılarınızı sabote etmeye çalışmaları.
Bazı insanlar kıskançlıklarından dolayı sizin önünüze engeller koymaya çalışabilirler. Bu kişilerin niyeti sizin başarılarınıza zarar vermektir. Stoacı bilgelik bu gibi durumlarda sabırlı olmayı, engelleri metanetle aşmayı ve soğukkanlı kalmayı önerir. Kendi yolunuza odaklanarak bu tür sabotaj girişimlerini etkisiz hale getirin. on üç. İçsel huzurunuzu koruyun. Son olarak stoacılığın en önemli ilkelerinden biri dış etkenlerden bağımsız bir içsel huzura sahip olmaktır. Başkalarının kıskançlığı ve yanlış davranışları sizi sarsmasın. MarcusAurelius her zaman kendi içsel dünyamıza ve erdemlerimize odaklanmamız gerektiğini söyler. Dış dünyanın fırtınalarına kapılmadan kendi ruhsal dengenizi koruyarak yaşamınıza devam edin. Kapanış, kıskançlıkla başa çıkmak ve içsel huzura ulaşmak. Kıskançlık, her insanın yaşamında karşılaştığı zorlayıcı bir duygudur. Ancak stoacı felsefe bize gösteriyor ki, bu duygularla başa çıkmanın yolu, içsel huzurumuzu ve erdemlerimizi geliştirmekten geçer. Kıskançlığı tanıyarak onun olumsuz etkilerinden uzak durabilir ve daha bilinçli bir yaşam sürebiliriz. Unutmayın, dış dünyanın etkilerine karşı sağlam durmak gerçek stoacı bilgeliktir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımız için bildirimleri açmayı unutmayın. Felsefenin Sakin Yolunda bir sonraki videoda görüşmek üzere.